Değerli arkadaşlar, Yalnızca İsa programında yine Rabbin hayatını, İsa Mesih'in yaşantısını incelemeye devam ediyoruz. Ve bugün Matta 18. bölümüne kadar geldik. Hep birlikte İsa'nın kim olduğunu, yani sözlerinden öğrenmeye çalışıyoruz. Bir de öğretisini kavramaya çalışıyoruz. İsa'nın öğretisi dünyada gerçekten emsalsizdir. Çok farklı bir tarzla, çok farklı bir şekilde insanlara hitap etti ve öğretisinin içeriği de gerçekten olağanüstü, inanılmaz bir şeydir. Ve şimdiye kadar birçok şey gördük, mucizelerini gördük. Yahudi din bilginleri İsa'yı reddettiler tamamıyla. Mesih'in öğrencileri ise dediler ki hayır, sen Mesih'sin, beklediğimiz kralsın, Tanrı oğlusun, biz senin ardından yürüyeceğiz diye söz verdiler. Ve şimdi İsa özellikle onlara ardından nasıl yürüyeceklerini öğretmek istiyor. Yani bir kimse İsa'yı izleyecekse bu nasıl bir yaşantı, nasıl bir hayat olması gerekiyor? Yani insanlar günümüzde birçok insan, hatta şunu diyebiliriz ki hemen hemen herkes İsa'yı seviyor. Herkes İsa'nın hayranıdır. Yani İsa için kötü bir şey denilmez. Ama gerçekten İsa'nın kim olduğunu ve bizden ne beklediğini bilen daha azdır ne yazık ki. Dolayısıyla şimdi geliyoruz, İsa Mesih'in öğretisi gerçekten şaşırtıcıdır. Matta 18. bölümde böyle başlıyor. Bu sırada öğrencileri İsa'ya yaklaşıp göklerin egemenliğinde en büyük kimdir diye sordular. İlginç bir soru. Yani İsa Mesih hizmetinin başından sonuna kadar her zaman için gelmekte olan göklerin egemenliğini müjdeledi. Yani çok eskiden beri peygamberler böyle bir egemenlik geleceğini söylediler. Mesih geldiğinde böyle bir egemenlik kuracak. Dünyada ters olan, yanlış giden her şeyi düzeltip göklerin egemenliğini kurduracak diye öğretiyorlardı ve tabii ki haliyle öğrenciler şimdiden hep böyle düşünüyorlardı. Kim işte şunun bakanı olacak, kim öbürünün bakanı olacak, kim hangi konuma yükselecek. Hani hep böyle bir aralarında böyle bir tartışma sürüyordu. En büyük kimdir? Kim nereye oturacak diye, kimin koltuğu ne olacak diye ve İsa buna nasıl cevap verecek bakalım. İsa yanına küçük bir çocuk çağırdı. Onu orta yere dikip şöyle dedi. Size doğrusunu söyleyeyim. Yolunuzdan dönüp küçük çocuklar gibi olmazsanız göklerin egemenliğine asla giremezsiniz. Kim bu çocuk gibi alçak gönüllü olursa göklerin egemenliğinde en büyük odur.
Yani çok ilginç bir cevap veriyor. Yani onlar çok büyük şeyler taslarken, kafalarında böyle kurarken hayaller, İsa ne yapıyor? Bir çocuk alıyor. Ve diyor ki en başta diyor ki sizler yolunuzdan dönüp küçük çocuklar gibi olmazsanız göklerin egemenliğine giremezsiniz. Yani ne demek yolunuzdan dönüp? Bu tövbe sözünün içeriğini yansıtır. Eski Yunanca dilindeki, İncil'in dilindeki tövbe sözü metanoia demek yön değiştirmek demektir. Yani ben böyle gidiyor iken günahımın farkına varıp artık 180 derece dönüp tersine gidiyorum. Rabbin ardından gidiyorum. Günahımı kabul ettikten sonra İsa'nın, Mesih'in ardından yürüyorum. Ve İsa hep söyledi. Göklerin egemenliğine girmek isteyen tövbe edecektir. Tövbe etmesi gerekiyor. Bunu da özellikle öğrencilerine de söylüyor. Gerçekten ardımdan gelmek istiyorsanız bu düşüncelerden tövbe etmeniz gerekiyor. Ne yazık ki günümüzde de birçok insan kilise kapımıza dayanıp şöyle sohbete başlıyor. Ya ben Hristiyan olursam elime ne geçecek? Hristiyan olursam ne kadar para vereceksiniz? İşte burada sıkıntı görürsem beni nereye göndereceksiniz? Hatta beni kiminle evlendireceksiniz bile diyenler olmuştur. Yani insanlar hep beklenti peşinde. Hep belirli bir maddi menfaat güdüyor ve Mesih'in öğrencileri de kısmen o düşüncenin kapıldılar ve İsa burada onları azarlıyor. Diyor ki hayır. Yolunuzdan dönmezseniz, bu düşüncelerinizi terk edip ardımdan yürümezseniz sizler sınıfta kalırsınız. Sizler Rabbin egemenliğine giremezsiniz kesinlikle. O zaman birinci nokta şu. Gerçekten bu gibi beklentilerden sıyrılmak gerekiyor. Bu çok önemli. Yani ki hepimizde, insanız sonuçta, hepimizde bencil tutkular, dünyevi arzular ve boş beklentiler vardır. Yani imanlı olsak bile bazen hep şu beklentiler var aklımızın bir köşesinde. Yani İsa'ya iman ettik, İsa'nın ardından yürüdük. Acaba ne olacak? Elimize ne geçecek? Ya da beklediğimiz gibi bir sonuç elde etmeyince en basit olarak başımıza kötü bir şey geldiği zaman diyoruz Rab hani seni izliyoruz, niye bunlar oldu? Demek ki imanımızda bir beklenti var. Ve öğrencilerinin yüreklerinde demek ki bir beklentiler vardı ki hep en büyük kim tartışmasını sürdürüyorlardı. Ve İsa net bir cevap veriyor. Diyor ki tövbe edeceksiniz. Bu düşünceden, bu beklentiden tövbe edeceksiniz. Bu beklentilerinizi bırakmazsanız ardımdan gelemezsiniz. Diyor ki İkinci olarak küçük çocuklar gibi olacaksınız. Küçük çocuk gibi olmak ne demek? Yani çocuk düşündüğümüz zaman elbette ki çocuk günahsızdır demiyoruz. Bazıları çocuklar melek diyor. Hayır, çocuklarda yaramazlık var. Ama çocuklarda şöyle bir özellik var ki çocuklar saf yürekli. Şöyle hani çok rahat inanabiliyor. Çok rahat güvenebiliyor anne babalarına, bazen de yabancılara bu şekilde kaybolabiliyorlar. Ben de çocukken neredeyse bu şekilde bana şeker veren bir adamın arkasından yürüyüp gidiyordum ta ki annem babam gelip beni kurtarana kadar. Yani çocuklar çok saf yürekli, çok yufka yürekli ve güven duyarlar çocuklar. Şimdi İsa çocukların bu yönünü hatırlatıyor ve diyor ki sizler böyle olmalısınız. Tanrı'ya karşı saf yürekli, Tanrı'ya karşı tam böyle bir güvenle yaklaşmalısınız. Tanrı size bunları bırakın, ben size eninde sonunda çok daha iyisini vereceğim diyorsa ardından gidin, yürüyün, boş verin bu dünyada olup biten şeyleri. O yüzden diyor ki bunu yapmazsanız Rabbin egemenliğine asla giremezsiniz. Bu çok önemli. Sonra devam ediyor. Kim bu çocuk gibi alçak gönüllü olursa göklerin egemenliğinde en büyük odur. Yani burada aradıkları cevabı veriyor. Hani herkes en büyük kim diye soruyordu. İsa diyor ki en büyük kimdir biliyor musunuz? Aranızda hizmet eden kişidir. Bunu Yuhanna 13. bölümde özellikle söylüyor. Ayaklarını yıkadıktan sonra İsa diyor ki aranızda hizmet eden aranızdaki en büyük kişidir. Burada ne diyor? Aranızdaki en alçak gönüllü kişi en büyük olandır. Yani Rabbin sözünden alçak gönüllülük en üstün niteliklerden bir tanesi. Rab diyor ki alçak gönüllülüğü bir hayat tarzı olarak benimseyeceksiniz. Hani Mesih'te bunu görüyoruz. Halim ruhlu, alçak gönüllü olduğunu okuduk. Başka yerde okuduk. Diyor ki benim boyunduruğuma girin. Çünkü ben yumuşak huyluyum dedi. Ve gerçekten baştan sona kadar hep İsa'nın hayatında belki en büyük özelliği bu. İsa alçak gönüllüydü. Gururdan, kibirden bir zerre kadar eseri yoktu hayatında. Gerçekten mükemmel bir şekilde insanlara, her tür insana sevgi gösteriyordu. Zaten din bilginleri en çok İsa'yı bu yönden eleştiriyorlardı. Yani sen bu boş insanlarla ne diye geziyorsun? İşte bunlar eski fahişeler, bunlar vergi görevlisi, bunlar pis insanlar. Senin bizlere takılman lazım. İsa böyle değildi. İsa'nın egemenliğinde, İsa Mesih'in dünyasında büyüklük böyle değil. Büyüklük demek hizmet etmek demek, alçak gönüllü olmak demek. Ve aslında yüreğimizin tasvip ettiği de budur. Şimdi ilerleyen ayetlerde İsa küçüklerden bahsediyor. Biraz da çocuklara değiniyor.
Kim bana iman eden bu küçüklerden birini günaha düşürürse, boynuna kocaman bir değirmen taşı asılıp denizin dibine atılması kendisi için daha iyi olur. Çok ilginç. Yani küçüklerden biri derken belki aklımıza öncelikle çocuklar gelir. Ve elbet tabii ki İsa çocuklardan bahsediyor. Aynı zamanda imanda küçük olan kişileri de kastediyor tahminimce. Yani kilise yeni gelen insanlar olabilir, arayış içinde gelenler de olabilir. Bazen biz hor görebiliyoruz. Küçükleri, çocukları hor gördüğümüz gibi ne yazık ki. İsa diyor ki, uyarıyor, yani sıkı sıkıya diyor ki kesinlikle bu gibilerini, küçükleri kesinlikle hor görmeyin. Ve özellikle onların günah işlemesine neden olmamaya dikkat edin. Nasıl olabilir bu? Davranışımızda, sözlerimizde, dedikodumuzla, kötü örneğimizle, ikiyüzlülüğümüzle çocuklara ya da imanda küçük olanlara çok kötü örnek olabiliyoruz. Ve ne diyor İsa? Diyor ki bunu yapmaktansa gidip intihar etsen daha iyidir. Çok şaşırtıcı bir söz. Yani intihar belki gözümüze en büyük günah ama İsa diyor ki bakın bir çocuğa kötü örnek olmaktansa, günah işlemesine neden olmaktansa gidip intihar etsen daha iyidir. İki kere düşünmek lazım. Gerçekten dikkat etmek lazım. Ve devam ediyor. İnsanı günaha düşüren tuzaklardan ötürü vay dünyanın haline. Böyle tuzakların olması kaçınılmazdır. Ama bu tuzaklara aracılık eden kişinin vay haline. Evet. Yani <laughs> dünyada her tür tuzak var. Bunu biliyoruz ama özellikle biliyor musunuz bazıları özellikle çocukları hedef alır. Yani günümüzde pornografi sektörü özellikle çocukları hedef almıştır. Ve özellikle onları bağlamaya çalışıyor. Bazen oyunlardan başlayarak onların dikkatini çekiyor. Ve daha bu yaşta kaybolan çocuklar oluyor. Özellikle küçükleri hedef alan birçok insan, birçok kitle var. Ve diyor ki böyle bir şey yaparsanız vay halinize. Korkunç bir şey bu diyor İsa. Hatta devam ediyor. Daha önce okuduğumuz sözlerdeki elin ayağın günah işlemene neden oluyorsa. Hani kes at. Hani düşün aklında, yüreğinde gerçekten sana tuzak olan her ne varsa hayatından çıkar. Çünkü hani bu şekilde yani özellikle bir çocuğu günaha sürükleyerek bu şekilde yaşamak korkunç bir şey. Bazı büyükler yani çocuğa aşık olabilir. Belki kendi evinde ne yazık ki bunu çok gördük. Türkiye'nin doğusunda belki birçok yerde aynısı var. Özellikle birçok çocuğun işte dayısı ya da büyük abisi, hatta bazen babası tarafından suistimal edilip tecavüze uğradığını da gördük. Ne yazık ki korkunç şeyler bunlar. Ve ne diyor? Eğer böyle bir eğilimin varsa, yani ciddi bir şekilde Ona müdahale etmen lazım. Yani bunu hayatından kesip atman lazım. Ne olursa olsun böyle bir alışkanlıktan, böyle bir arzudan, böyle bir iğrençlikten kendini kurtarmak için elinden gelen her şeyi yapman lazım. Yoksa bu senin hayatını mahvedecektir. Mahvedecektir. Böylece İsa devam ediyor 10. ayette diyor ki bu küçüklerden birini bile hor görmekten sakının. Size şunu söyleyeyim. Onların göklerdeki melekleri göklerdeki babanın yüzünü her zaman görürler. Yani çocukların başında duran melekler söz konusu. Rab onları gözetim altında tutuyor, onları koruyor. Benim gibi çok hareketli bazı çocuğumun bence birden fazla meleği var da o ayrı bir konu. Çünkü <laughs> korumaya muhtaç. Her neyse ama Rab ne diyor? Bunlar Rab'be doğrudan hesap veriyorlar. Yani bizim çocuklarımıza ya da başka çocuklara nasıl davrandığımız çok ama çok önemli Rabbin huzurunda. Yani basite alınacak şeyler değil. Bazen çok küçümsüyoruz. Ne olacak? Çocuk bir şey söylemez, kimseye anlatmaz ama melekleri Tanrı'ya anlatacaklar yaptıklarımızı. Bunu asla unutmayalım. Sonra bir benzetmeyle bitiriyor İsa bu bölümü. Diyor ki siz ne dersiniz? Bir adamın 100 koyunu olsa da bunlardan biri yolunu şaşarsa 99'unu dağlarda bırakıp yolunu şaşıranı aramaya gitmez mi? Elbette gider. Yani çok ilginç bir çoban, yani koyunlarını o kadar çok seviyor ki, o kadar değer veriyor ki bir tanesi bile kaybolsa, düşün 100 tane var, bir tanesi sadece kayboldu. Diğerlerinin hepsini kapatır, gider o bir tanesini aramaya, sabaha kadar gerekirse onu arar ta ki onu bulana ve geri getirene kadar. Ve diyor ki bunun gibi göklerdeki babanız da bu küçüklerden hiçbirinin kaybolmasını istemez. Çok önemli. Yani Rab her bir cana, her bir çocuğa acayip değer veriyor. Acayip değer veriyor. Ne yazık ki kültürümüzde, dünyamızda genellikle çocuklara, kimsesizlere, fakirlere değer verilmiyor. Tanrı öyle bakmıyor. Ve bizler de aslında bu yönden bakışımızı değiştirmeliyiz. Rab gibi bakmalıyız. Rab gibi değer vermeliyiz ve diyor ki Rab onları aradığı gibi, onları kurtarmak için elinden geleni yaptığı gibi biz de aynısını yapmalıyız. Bizler de etrafımıza bakıp düşünmeliyiz. Yani nerede var kayıp kimsesiz çocuklar, canlar, nerede muhtaç insanlar varsa biz de orada olmalıyız. Onlara yardım etmeliyiz. Çünkü İsa bunu bize öğretti. İsa bunu hayatında örnek olarak gösterdi. Aynı zamanda hani burada sözünde de görüyoruz. Yani bu gibi kaybolmuş canlara elimizi uzatmak Rabbin katında çok kutsal, çok doğru, çok da gerçekten mükemmel bir iştir.